Merhaba arkadaşlar. Bugün size kinoa bitkisini tanıtacağım. Kinoa aslında bir tahıldır. Latin Amerika'da yetişen bir üründür. Gördüğünüz gibi kuş yemine benzeyen, bazı yerlerde darı ismini söylerler kuş yemine. Ona benzeyen bir görüntüsü var. Biraz daha ondan daha ufak taneciklere sahip. Latin Amerika'da yetiştiğini söylemiştik. Amerika'da özellikle kilo koruyucu olarak kullanılan bir tahıldır. Fakat diğer tahıllardan farkı, diğer tahıllar kilo aldırırken kinoa tahılı kilo vermeye yardımcı bir üründür. İçerisinde yüksek oranda demir vardır. Bu yüzden kansızlığa karşı da kullanılabilir. Aynı zamanda içerisinde kalsiyum ve lif de bulunmaktadır. Bu yüzden kabızlık için de kullanılır. Kolesterolü ise sıfırdır. <clears throat> Kolesterol rahatsızlıkları bulunanlar rahatlıkla kullanabilirler. İçeriğinde vitaminler ve yüksek oranda protein de bulunmaktadır. Vejeteryan kimseler, et yemeyenler, süt tüketemeyenler bu ürünü kullanabilirler. Bu ürün NASA tarafından astronotlarda da kullanılan bir üründür. Birleşmiş Milletler 2013 yılını kinoa yılı ilan etmiştir. Buradan da batılı devletlerin kinoa tahılına verdiği önemi anlayabiliriz. Kinoa tok tutma özelliğine sahiptir bir üründür. Kalorisi çok düşüktür. Yaklaşık olarak bir yemek kaşığında 36 kalori bulunmaktadır. Yağ oranı ise bulgurla kıyaslarsak bulgurdan biraz daha fazladır. Bunu da söylememiz gerekir. Kinoayı nasıl tüketeceğiz diye merak edenler için kinoa bulgur ve pirincin kullanıldığı her yerde kullanılabilir. Yalnız pişirmeden önce bir miktar suda bekletilmesi tavsiye ediliyor. Yaklaşık 15-20 dakika kadar. Aynı zamanda salataların içine de ekleyebilirsiniz ya da yoğurda karıştırarak yenilebilir. Bir de kinoa bitkisinin çayları var. Bu herhangi bir ürünün, markanın ürünü. Bu tamamen kinoa bitkisiyle oluşturulmuş bir çay değil. Bunun içerisinde <clears throat> yeşil çay var. %45 oranında. Kinoa tahılı var. Çoban çökerten, kekik, funda yaprağı, biberiye, sinirli ot, mate, <clears throat> sinameki, rezene bulunmaktadır. Bu poşet çay şeklindedir. İçinde açıp göstereyim.
Gerçi poşet çaylar görünmüyor. Şu paketin içinde açmak istemiyorum. Bunları normal bir fincan suda, sıcak suda 3-5 dakika bekleterek tüketebilirsiniz.